Cimbom,
Ee, evet.
İyi misin?
Ee, iyi olmaya çalışıyorum diyelim.
Futbol mu, basket mi?
Futbol.
İyi. Bak, akşama sıkılırsan hastanenin bahçesinde futbol sahası var. Ben orada biraz top oynayacağım. Gel. Orta yaparım, sen kafayı çakarsın.
Ya teşekkür ederim ama ben babamla kalsam daha iyi olur.
Doğru. O da doğru. Neyse, fikrini değiştirsen haberim olsun, tamam?
Peki. Sağ ol.
Selam. Sizin yakışıklı cimbomluymuş. Hı? Biraz muhabbet ettik. Baba da cimbomludur kesin, erkek çocuklar babalarının takımlarını tutarlar.
Öyle tabii.
Bakalım bir kalbini dinleyelim. Biraz hızlı atıyor kalbi.
Korkulacak bir şey mi?
Büyük ihtimalle ameliyat. Ameliyattan sonra böyle biraz huzursuzluk olması normal. Morfinin dozunu biraz artıracağım. İyi gelir ona.
Ateş Bey, siz olmasanız biz ne yapardık?
Vazifemiz. Öyle derler ya.
Diğer doktorlar kocamı sadece iyileştirmek için uğraştılar. Ersin'in hayat kalitesini düşünen ilk doktor sizsiniz.
Güzel, nabız normale dönüyor. İyi geldi morfin. Tahmin ettiğim gibi. Peki. Rahatsız olmayın lütfen.
Siz olmasanız ne yapardık? İşte insan böyle anlar için doktor oluyor.
Akşam yemeğe çıkalım mı? Ha? İş çıkışı.
Konuyu değiştirmek için mi söylüyorsunuz yoksa ciddi misiniz?
O yemeğe çık, acıkmayacak mısın? Acıkacaksın. Akşam ben de acıkacağım. Yemek yiyeceksin, ben de yemek yiyeceğim. Diyorum ki beraber yiyelim şu yemeği güzel bir restoranda. He? Karşılıklı oturalım. Bir şeyler de içeriz belki. Hı? İstemiyorsan cevabın hayırsa o başka.
Hayır. Yani yeni tedavi oldunuz, yeni yeni kendinize geliyorsunuz. Bir de ben sizin altınızda çalışıyorum. Yani daha önce yemeğe çıkmıştık ve... Hayır diyorum, gülümsüyorsunuz hocam. Neden gülümsüyorsunuz?
Komiksin çünkü. Kıvranırken sıktığım palavralara gülüyorum. Bayağı saçmaladın. Benimle çıkmaya niyetin yok. Bacağım sakatken vardı. Çünkü o zaman iyileştirebileceğini düşündüğün küçük bir köpek yavrusu gibiydim. Hı? Bu sağlıklı adam sana cazip gelmedi mi?
O kadar da sağlıklı değilsiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.